Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere bilgisayarımızı nasıl güncelleştiriyoruz ondan bahsedeceğim. Evet, benim bilgisayarım Lenovo. Öncelikle Windows'un kendi güncelleştirmelerine bakacağım bilgisayar üzerinden. Hemen şöyle arama kutusuna güncelleştirmeleri denetle diyorum. Evet, bakın zaten Windows Update çıktı, şu an tarama yapıyor. Evet, bakın burada yüklenmesi gereken bütün güncellemeler çıktı şu an için. Ben de henüz yeni formatladım cihazımı. Güncelleştirmelerimi bitirmemiştim. O yüzden çok fazla bir güncelleme çıktı. Tabi bilgisayarın driverlarını da güncellemeniz gerekebilir. Bunun diğer bir farklı yolu da cihazınıza göre değişebilir ama cihaz Lenovo ise Lenovo'nun kendi uygulaması var. Lenovo Vantage diye. Evet, bakın uygulamamız bu. Buradan güncelleştirmeleri denetle diyoruz. Evet, bakın burada bu arada pilinizin yüzdesi, garanti süresi, her şey görünüyor. Cihazımızın marka modeli, seri numarası. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Ben güncelleştirmeleri Vantage tarafında yapmıştım sanırım ama size de göstermek için tekrar girdim şimdi. Şu an tarama yapıyor. Evet, bakın şu an sisteminiz güncel dedi. Lenovo Vantage tarafında herhangi bir güncelleme kalmamış. Eğer olsaydı burada da sıralıyor aynı şekilde. Güncelle deyip burada neleri güncellemek istiyorsanız tiki işaretleyip güncelledikten sonra bilgisayarınız güncel hale gelmiş oluyor. Evet, bu sayede bilgisayarı güncel bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.